Öz motivasyonu ustalaştırmak için on beş adım. Adım bir. Gerçeği kabul et ve sorumluluk al. Motive olmadığını kabul et ve bunun değişmesi gerektiğini anla. Kendine karşı dürüst ol. Derinlerde bir yerde başarı ve gelişim için bir açlık duyuyorsun. Bu arzu her şeyi harekete geçiren kıvılcımdır. Şu temel gerçeği anlamalısın. Motivasyon durup dururken gelmez. Bu bir hediye değildir. Yaptığın eylemlerin bir sonucudur. Motivasyonu sen yaratırsın. Başlamak için motivasyona ihtiyacın yok. Motivasyon harekete geçtikten sonra gelir. Adım iki. Eylemi katalizörün olarak benimse. Motivasyonu ortaya çıkarmanın sırrı ilk adımı atmaktır. En küçük eylem bile büyük bir ilerlemenin kapısını aralayabilir. Kendini başarılı bir şekilde hareket ederken gördüğünde motivasyon adeta bir kıvılcım gibi tutuşur. Adım üç. İrade gücünü her gün güçlendir. İrade gücü bir kastır ve diğer kaslar gibi düzenli antrenmanla güçlenir. Ne kadar çok kullanırsan sen o kadar artar. Küçük adımlarla başla ama tutarlı ol. Bugün zor gelen şey yarın doğal bir alışkanlık haline gelecektir. Adım dört. Zamanın gücünü anla zaman. Sen bir şey yap ya da yapma, ilerlemeye devam eder. Farkı yaratan bir yıl sonra nerede duracağındır. Her gün hedeflerine bir adım daha yaklaşmak için bir fırsattır. Bunu boşa harcama. Şimdi başla. Başka adımlara da devam etmemi ister misin?